Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. MEKKE'NİN FETHİ. Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra Bekr kabilesi Kureyş'le, Huzaa kabilesi Hazreti Peygamber'le anlaşma yapmıştı. Öteden beri Hazreti Peygamber'e yakınlık duyan Huzaalılar bir su başında uyurken Bekr kabilesinin baskınına uğradılar. Öldürülen, yaralanan insanlar vardı. Bir kısmı kaçtı, Medine'ye geldi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e durumu anlattı. Hatta kendilerine saldıranlar arasında Kureyş'ten insanların bulunduğunu haber verdi. Mekke'de ise bir telaş başlamıştı. Ebu Süfyan yola çıktı, Hazreti Peygamber'e geldi ve anlaşmayı yinelemek üzere geldim dedi. Resulullah Efendimiz, siz anlaşmayı bozacak bir iş yaptınız mı dedi. Hayır cevabını alınca, o halde anlaşmanın yenilenmesine ihtiyaç yoktur cevabıyla mukabele etti. Ebu Süfyan'ın ısrarları fayda vermedi. Hazreti Ebu Bekir'den, Ömer'den, Ali'den, hatta Hazreti Fatıma'dan veya küçük Hasan ve Hüseyin'den birini aracı yapma çabaları boşa gitti. Hiçbir iş yapamadan Mekke'nin yolunu tuttu. O artık eski Ebu Süfyan değildi. Uhud muharebesini kazandığı sırada haşmetli bir horoz gibi "Yücel ey Hubel, yücel ey Hubel" diye bağıran, tuttuğunu koparacak, vurduğunu yıkacak bir seviyeye geldiğine inanan Ebu Süfyan'ın yerini şimdi kulakları düşmüş, omuzları çökmüş, Mekke'ye varınca Kureyşlilere ne cevap vereceğini bilemez hale gelen bir Ebu Süfyan almıştı. Ebu Süfyan o güne kadar vicdanına söz hakkı tanımamış, elini alnına koyup düşünme yolunu denememişti. Şayet bu yolu tutsaydı, Allah'ın peygamberi olduğunu iddia eden bu insanın, bu iddiayı ortaya atmasından daha önce ve daha sonra asla yalan söylemediğini, verdiği haberlerde hiç yalancı çıkmadığını hatırlayacaktı. Bir yıl önce Bizans hükümdarının önünde ifade verirken ona emanete ihanet etmediğini, sözüne sadık bir insan olduğunu söyleyen kendisiydi. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dini bir kere olsun insani düşünceler altında aklın ve mantığın ölçüleriyle tartma yolunu tutmamıştı. Şayet bu yolu tutsaydı, hala birer ilah olarak kabul ettiği putların birer taş ve ağaç parçasından ibaret olduklarını anlayacaktı. Yıllardan beri güneş altında toz olan, yağmur altında kalan, hiçbir iş yapmayan, kimseye zararı ve faydası olmayan bu varlıklara aklı başında olan bir insanın ilah demesi kadar gülünç bir durum olamazdı. Ebu Süfyan İslam'ı kabul etse neyi kaybederdi ya da neyi kazanırdı? Hazreti Peygamber'in tebliğ ettiği ahkamın kime ne gibi bir zararı vardı? İslam'ı kabul edenlerde ne gibi bir gerileme söz konusu olmuştu? Ebu Süfyan zihnini bu konularla hiç yormamış, sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin davasını nasıl durduracağını, İslam'ı daha doğuş halindeyken nasıl boğacağını düşünmüş ve alnını bu yolda terletmişti.
Şimdi günden güne gücünü kaybetmenin verdiği eziklikten başka hiçbir şeyi düşünemez durumdaydı. Mekke'ye vardığında neler oldu dediler, olanları anlattı. Sen hiçbir iş yapmış olmadın dediler. Mekke'ye giriş hazırlığı ve kafirlerin dost olmayacağı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz derhal ordu toplanmasını emretti. Yol üzerinde bulunan ve İslam'ı kabul etmiş olan kabilelere hazır olmalarını, geçerken uğrayıp asker alacaklarını bildirdi. Ancak seferin nereye yapılacağı konusu gizli tutuluyordu. Bu arada Mekke'ye giden yollar tutulmuş, o tarafa kimsenin haber götürmesine imkan bırakılmamıştı. Bu arada Sare ismindeki şarkıcı bir kadın Medine'ye uğradı. Hazreti Peygamberle görüştü ve yoluna devam etti. Ancak Hatip bin Ebi Beltea isimli bir sahabi yapılan hazırlıkların Mekke ile ilgili olduğunu fark etti, bir mektup yazdı, tedbirli olun dedi ve onu şarkıcı kadına teslim etti. Mekke'de sözü geçen insanlardan kimi bulursa ona verecekti. Yüce Mevla durumu sevgili Resulüne bildirdi. Hazreti Ali'nin yanına iki arkadaş daha katıldı. Hazreti Peygamber'in haber verdiği yerde ona yetiştiler. Biraz tehdit edilince kadın mektubu teslim etti. Hatip çağrıldı, ifadesi alındı. Hazreti Ömer'in öldürme teklifi karşısında Resulullah Efendimiz, Hatip Bedir ehlindendir, Yüce Mevla onu bağışlamıştır buyurarak affetti. Ancak Yüce Mevla'nın bu konudaki fermanı da Resulullah Efendimiz'e ulaştı. Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları dost edinmeyin. Onlar size gelen gerçeği inkar etmişken siz onlara sevgi gösteriyorsunuz. Halbuki onlar Rabbiniz olan Allah'a inanmanız sebebiyle peygamberi ve sizi yurdunuzdan çıkarıyorlar. Sizler benim yolumda savaşmak ve rızamı kazanmak için çıkmışsanız onlara nasıl sevgi gösterirsiniz? Bu arada müminlerin mümin olmayanlarla ilgileri konusunda iki ayet gelmişti. Din uğrunda sizinle savaşmayan kimselere iyilik yapmanızı ve onlara karşı adil davranmanızı Allah yasak etmez. Allah adalet sahibi olanları sever. Allah ancak sizinle din uğrunda savaşa çıkanları, sizi yurdunuzdan çıkaranları ve çıkarılmanıza yardımcı olanları dost edinmenizi yasak eder. Kim onları dost edinirse işte asıl zalim olanlar onlardır deniliyordu. Mekke'ye giriş. 8. Hicret yılının Ramazan ayının 10. günü orduya hareket emri verildi. Hanımlar arasında kura çekilmiş, Ümmü Seleme ve Meymune annelerimizin bu sefere katılacakları belli olmuştu.
Medine'den 140 kilometre uzakta bulunan Usfan bölgesine geldiklerinde ikindi namazını kıldılar, pek yorulmuşlardı. Hararetten dilleri damaklarına yapışmıştı. Hazreti Peygamber devesine bindi, bir bardak su istedi. Herkesin görmesi için bardağı bir müddet havada tuttu, sonra Bismillah diyerek içti. Medine'den ayrılalı oruç tutmakta ısrar edenler varsa oruçlarını bozmalarını emretti. Efendimizin meşakkat çeke çeke seferde oruca devam etmek hayırlı amel sayılmaz buyurduğu biliniyordu. Yolda Hazreti Peygamber'in amcası Abbas ile buluşuldu. Ailece Medine'ye göçmekteydi. Son muhacir olarak belirlendi. Aile efradını ve eşyasını gönderdi, o da orduya katıldı. Mekke civarında Merru Zehran bölgesinde geniş ölçüde ateş yakıldı. Geceliğin gökyüzünün kızıla boyanması üzerine olayı araştırmak üzere gelen Ebu Süfyan yakalandı. Hazreti Ömer'in kılıcı ya da İslam'ın kabul edilmesi arasında bocalayan Ebu Süfyan en sonunda şehadet kelimelerini söyledi. Resulullah Efendimiz Mescid-i Haram'a giren emindir. Ebu Süfyan'ın evine giren emindir. Kendi evine girip kapısını kilitleyen emindir buyurdu ve Ebu Süfyan salıverildi. Ertesi gün İslam ordusu iki koldan şehre girdi. Yukarı taraftan girenlerin başında Hazreti Peygamber vardı. Aşağı taraftan giren ordu Halid bin Velid'in emrine verilmişti. Karşı durmakta ısrar eden birkaç kişi hariç olmak üzere Mekke kansız bir şekilde teslim alınmış oluyordu. Resulullah Efendimiz 8 yıl önce hayatına kastedilmiş bir insan olarak bu şehri terk etmişti. Şimdi emrindeki 10.000 askerle gelmiş ve şehri teslim almıştı. Ama ona bakan gözler başı dik ve muzaffer bir komutan edasını değil, her an Rabbine hamd ve şükür borcunun bulunduğunu bilen bir insanın mütevazi durumunu gördüler. Resulullah Efendimiz binekli olduğu halde Kabe'yi tavaf etti, zemzem içti, Safa ile Merve arasında sa'i etti, 7 defa gidip geldi. Daha sonra Kabe'nin etrafında bulunan putların yıkımına sıra geldi. Elindeki değnekle ittiği put devriliyor, Resulullah Efendimiz ise "Hak geldi, batıl yok olup gitti. Zaten batıl yok olup gidecektir" mealindeki ayeti okuyordu. Resulullah Efendimiz Kabe'nin eşiğine çıktı. Karşısında kendilerine ne gibi muamele yapılacağı korkusuyla bekleyen insanlara bir konuşma yaptı. Sözlerinin sonunda, "Ey insanlar! Size yapacağım muamele konusunda neler düşünüyorsunuz?" dedi. Sen şerefli bir kardeşsin, şerefli bir kardeşin oğlusun, iyilikle muamele edeceğini umuyoruz dediler.
Bugün size Peygamber Yusuf aleyhisselamın söylediği sözden daha fazlasını söyleyecek değilim. Bugün size bir azarlama ve ayıplama yoktur. Gidin, hepiniz serbestsiniz buyurdu. Böylece umumi af ilan edilmişti. Ancak bu adamların affa layık oldukları için mi, yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüce ahlakının bir gereği olarak mı affedildikleri düşünülmelidir. Bugün şerefli bir kardeşsin dedikleri insana yıllar boyu yalancı, sihirbaz, şair, mecnun diyenler bunlardı. Bugün yine aynı sözleri söylemelerine engel olan şey güç ve kuvvetin Hazreti Peygamber'e geçmiş olmasıydı. Yoksa Hazreti Peygamber bugün ne derece haklıysa İslam davasını ilan ettiği günde de o derece haklıydı. Ama yumruğunu tepelerine indirecek güce sahip olduğunu ispat ettiği güne kadar onun şerefinden bahseden olmamıştı. Bu olay pek açık bir şekilde gösteriyor ki bir insan haklı olduğu kadar da güçlü olmak zorundadır. Güç ve kuvvetin desteklemediği hak, güçlülerin amansız darbeleri altında ezilmeye mahkum olacaktır. Peygamberler insanların tanıdığı en doğru ve haklı davayı getirmişlerdir. Onların karşısına duran ve mücadele eden insanlar, peygamberlerin maddi güç sahibi olmayışlarından faydalanmışlardır. İnsanların Hazreti Süleyman karşısında direnemeyişleri, onun diğer peygamberlerden daha haklı oluşuna değil, güçlü oluşuna bağlanmalıdır. Hazreti Peygamber bu konuşmayı yaptıktan sonra Kabe'yi açtırmış ve içeri girmiştir. Yanı sıra Kabe anahtarını taşıyan Osman bin Talha'dan başka sadece iki sevgili vardır. Bunlar Bilal ve Üsame'dir. Her ikisi de azat edilmiş köle durumunda olup kömür gibi siyah insanlardır. Hazreti Peygamber'in bu davranışı ise hiç kimseye gösteriş yapma maksadına dayanmamaktadır. Fetihten sonra Hazreti Peygamber Safa tepesine oturmuş, İslam'ı kabul etmek isteyen insanlardan biat almıştır. Daha sonra kadınlar gelmiş, onlar da Hazreti Peygamber'e söz vermişlerdir. Can korkusuyla şehri terk edenler arasında bulunan İkrime, hanımı Ümmü Hakim'in ricası üzerine bağışlanmış, gelip Müslüman olmuştur. Ebu Cehil'in oğlu ve İslam'a babası derecesinde bir düşmanlık besleyen bu insan, bundan böyle pek samimi bir Müslüman olarak yaşayacak ve dünyadan şehit olarak ayrılacaktır.